Cumhurbaşkanlığı üçüncü Uluslararası Yat Yarışları Marmaris'te başladı. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın katkılarıyla, İstanbul Valiliği ve Muğla Valiliği'nin işbirliğinde, Türkiye Yelken Federasyonu iki bin yirmi iki Faaliyet Programı çerçevesinde İstanbul Açıkdeniz Yat Yarış Kulübü tarafından düzenlenen Cumhurbaşkanlığı üçüncü Uluslararası Yat Yarışları Marmaris Kalesi'nde verilen resepsiyonla başladı. İstanbul Açıkdeniz Yat Yarış Kulübü Başkanı Ekrem Yemlihaoğlu resepsiyonda bir konuşma yaptı. Marmaris Kalesi'nde verilen resepsiyona Muğla Valisi Orhan Tavlı, Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Hüseyin Çiçek, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç, Marmaris İlçe Jandarma Komutanı Murat Çam, Marmaris Yat Marine sahibi Bora Özkaynak ve yarışçılar katıldı.
Hours before the start of the race, we wish you a pleasant evening. I invite the President of Istanbul Offshore Yacht Racing Club, Mister Ekrem Yemlihaoğlu, to make their opening speech.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanlarım, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Cumhurbaşkanlığı üçüncü Uluslararası Yat Yarışı açılış resepsiyonuna hoş geldiniz.
Mister Governor, Mister District Governor, Honorable Commanders, dear guests, welcome to the Presidential Third International Yacht Race Opening Reception.
Bize bu harika mekanda açılış resepsiyonumuzu, briefingimizi yapma imkanı veren Sayın Valim Orhan Tavlı'ya, Sayın Kaymakamım Ertuğrul Şevket Aksoy'a çok teşekkür ederim.
I would like to thank Mister Governor Orhan Tavlı and District Governor Ertuğ Şevket Aksoy for giving us the opportunity to hold the opening reception at this wonderful venue.
Ülkemizin cennet köşesi Muğla'da olmak ve bu güzellikleri tüm dünya ile paylaşmak bize büyük bir mutluluk veriyor.
It gives us great pleasure to be in Muğla, the par- paradise on earth in our country, and to share these be- beauties with the whole world.
Organizasyonumuzun bugünlere gelmesinde tüm Muğla'nın desteği bize çok büyük güç katıyor. Bu harika geceyle başlayan yarışımızın aynı güzellikte başarıyla tamamlanmasını dileriz.
The support of the entire city of Muğla gives us great strength in bringing our organization to where, is, where it is today. I hope our race, which starts with this wonderful night, to be completed with the same beauty and success.
Değerli yarışçılar, provanız meta, rüzgarınız hep kolayına olsun.
Hiç gözükmeyecek, evet. Zaten siyah giymiş. Evet, evet. Gayet fit fotoğraflar. Ya keşke yerleştirmeseydiniz.